Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te yaşanan araç spawn ettikten sonra yok olma sorununa bakacağız. Hemen hızlıca giriyorum konuya şimdi. Buradan bir tane araç spawn ediyorum. Genelde bu araç güzel araçlar, online'da bulunan araçlar oluyor. Mesela 8F Drafter. Buna bastım abi. Biraz sürüyorum. Pat, yok oldu, gördünüz mü? Bundan sonra daha hızlı yok oluyor. Yani ilk seferinde biraz daha fazla duruyor. Bu böyle bir 5-10 saniye durdu diye sevinmeyin, gidiyor direkt. Diğer güzel arabalarda da gidiyor. Hani dandik arabalar gitmiyor. Oyun story modda bulunan arabalar gitmiyor. Genelde online kısmında bulunan arabalar gidiyor. Bunu nasıl çözeceğiz? Hemen oyunumu bir kapatıyorum. Göstermek için açmıştım. Açıklamada vereceğim linkten bu dosyayı indireceksiniz. Açtım. İçindeki Rampage 2372'yi de açıyorum. Bu Rampage Trainer sürümlere özel oluyor. Yani güncellendikten sonra sürümün de değişmesi gerekiyor. O yüzden her sürüm için ayrı video çekmem gerekiyor. Açtım. İçinde 4 tane dosya var gördüğünüz gibi. Bu 4 dosyayı oyunumun kurulu olduğu yere şöyle taşıyorum. Hedefteki dosyaları değiştir deyin. Korkmayın, hiçbir şey değişmeyecektir. Tamamdır. Şimdi oyuna giriyoruz. Yapacağımız işlemleri göstereceğim. Zaten bitiyor burada işimiz. Dostum, bu arada video işine yararsa bir like atarsan çok çok memnun olurum. Şimdiden eline sağlık. Oyun yüklendi ve böyle welcome ekranı geldi. İlk girişte bu gelecektir. Bunu geçmek için ilk önce hemen bir enter tuşuna basıyorum. Bir kez daha bastım ve şu an Rampage Trainer'ım aktif. F4 tuşuna basarak Rampage'i açabiliyorum. Bu arada F4 ile bu V.NET çakışıyor. Rampage'in açılışını değiştireceğiz. Rampage'i kullanmak zorunda değiliz bu arada, onu söyleyeyim. Şimdi bakın, Rampage'i direkt yükledik. Hemen testimizi yapalım. Ben bu Rampage'in tuşunu falan nasıl değiştireceğiz hemen onu da göstereceğim tabii ki. Demin şu 8 F Drafter'ı almıştık ve gitmişti lan, arabayı çarptık hemen. Gördüğünüz gibi şu an hiçbir sorun, hiçbir sıkıntı yok. Yine biraz süreyim de çünkü bazen 20 saniye falan bulabiliyor. Tamamdır, yok olma olayımız bitti. Şimdi Rampage Trainer F4'te açılıyor ve çakıştığı tuş var. Ben bunu değiştirmek istiyorum. Nasıl yapacağım? Şimdi buradan aşağı doğru iniyorum. İkisi de açıldı, yapacak bir şey yok. Settings'e giriyorum. ESC'ye bastım, zaten bu gitmedi. Bir geri geldiği için hani bir kere giriyorum benim birine, kapanmamış oluyor. Settings kısmına aşağı doğru iniyorum. Open Key diyor bak. Open Key'i istediğin gibi bir şey yap. Mesela kullanmayacağım bir şey yıldız oldu. Dur. Page up yaptım mesela, kullanmayacağım bir tuş atıyorum. Çünkü bunu açmak zorunda değiliz. Tabii kullanmak istersen kullanırsın. Lan ölmeyelim ha. Daha sonrasında şu sağ tarafta bulunan simgeler var. Hemen onu da kapatalım. Şimdi yaptığım ayarları kesinlikle yapın. Hotkey Manager'a geliyoruz. Buradan Cursor Hotkey kapatıyoruz. X tuşuna basınca ekranda fare geliyor, onu istemiyoruz. Kapattık. Tamam, bu da bitti. Şurada teleport key var. İstersek bunu da kapatabiliyoruz. Hani F5'e basınca direkt teleport olma aslında kullanışlı. İsterseniz değiştirebiliyorsunuz. Çok ayrıntıya girmeyeceğim. Kapattım bunu. Hotkey'lerin hepsini kapatıyorum abi. Extended UI kısmına giriyoruz. Buradan her şeyi kapatıyoruz. Tamamdır, tertemiz. Artık oyunumuzda Rampage var mı yok mu haberimiz bile yok. Neye atamıştık? Page up'a atamıştık. İsterseniz açarsınız ama gerek yok. Bu yüklü olsun. Yine siz menyunuzu kullanın ve menyudan spawn edin. Tekrar deniyorum. 8 After After. Olay bu kadar gençler. Daha da fazla uzatmaya gerek yok. Daha ne söyleyelim. Dostlar, umarım video işinize yaramıştır. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlara her zaman beklerim. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.